100 TL milyon olsa ben de deneyeceğim buna, onu söyleyeyim şimdiden.
Ve like atmayı unutma. Normalde başta söylemeyi sevmem ama unutuyorsunuz. Dikkat! Bu video hazırlanırken tamamen legal bir site kullanılmıştır. Videonun amacı iddiayı özendirmek değildir. Tam aksine uzak tutmaktır. Bu yüzden lütfen YouTube'u da kapatmayın. Ülkedeki ekonomik sorunlar yüzünden özellikle gençler iddia batağına düşmüş ve düştükleri bu batakta bir umut milyoner olurum hayalleriyle saçma sapan taktikler deneyerek ellerindeki iki kuruşu da çarçur etmişlerdi.
Düştük düştük. Denedik.
Ben buna dur diyerek sizin yerinize en meşhur taktiği et döner yemek için biriktirdiğim paramı ortaya koyarak deneyeceğim.
Ettik.
Taktik aslında çok basit. Söylediklerine göre 100 TL ile başlayarak her gün tüm parayı sadece 2 oranlı bir kupona basarsanız 15. gün 1,5 milyonumuz oluyor. Ne kadar kolay duruyor değil mi? Alt tarafı 2 oran. Tutturması kolay olur ve kısa sürede milyoner olunabilir. Peki gerçekten böyle olacak mı? Bunu görmek için 5 hakkım var. Yani hesabı 500 TL yolladım. Her seferinde 100 TL ile başlayacağım ve kupon yatarsa kalan 150 liralarımla başa dönerek tekrardan 2 orandan milyoner olmayı deneyeceğim.
Orası harassment.
Hadi başlayalım.
Ünlü Minecraft kanalı Kerem Show, Dönek eleştirmen Uhud Jabami, Baba Pro Close, ünsüz YouTuber Luther hepsi burada.
Aa yok, dur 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 dur. Ben illegal reklam almıyorum.
O zaman ünsüz YouTuber Luther Bey'in ta koyayım.
Kesin oluyoruz değil mi? Bak ona göre izliyorum ha.
Birinci gün çok önemli. Nasıl başlarsak öyle gider. Bu sebeple önce derin bir analiz yaparak bülteni inceledim. Aslında taktik iyi desem maçları kötü seçmişsin gibi yorumlar görmemek için kupondaş kısmında en çok oynanan iki oranlı maçları seçerek deneyecektim. Fakat bunun için 6 ay içinde kupon yapmak gerekiyormuş. Bu sebeple ilk kuponda 6. isim ve tahmin hünerlerimi <clears throat> kullanarak kendim iki oranlı bir kupon yapacağım. İlk günümde şanslıyım ki Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Derin analizlerim sonucunda Napoli Barça maçına karşılıklı gol var. Porto Arsenal maçına da Arsenal kazanır oynadım. Barcelona ve Napoli maçından karşılıklı gol olacağına inansam da Arsenal beni korkutuyordu.
Geldi mi lan bu? Amına koyayım güzel yaptı.
Bu sebeple Arsenal maçını izlemeye başladım.
Bu maç karşı gol bitmiştir.
Evet, iki maçın da ilk yarısında gol sesi çıkmadı ve sıkıntıya girdik.
Allah Allah.
Napoli maçından 2 gole, Arsenal maçından da bir gole ihtiyacımız var.
Tutmuştur bu.
Umarım ikinci yarı farklı olur. Napoli ve Barcelona'da karşılıklı gol oldu ve o maçı tutturduk. Şimdi tek gereken şanlı Arsenal'ın galibiyet golü atması. Atacağına inanıyorum. Milyoner olma serüvenine iyi başlayacağız. Başlayamadık. Arsenal maçı başladığı gibi bitti ve ilk denememizde kupon yattı. Günü 100 TL zararla kapattım.
Net hocam.
Ama yarından umutluyum.
<laughs>
Niyazi Küçük mentality.
Dün güzel bir başlangıç yapamadık fakat ilk elin günahı olmaz. Moral bozmaya gerek yok. Daha 4 hakkım var. Dün kupon yaptığım için kupondaş kısmı açıldı ve orayı biraz inceledim. Daha sonrasında 1200 küsür kişinin oynadığı 2.60'lık oranlı bir kupon buldum.
Ben 10.000 lira yapacağım bunu.
Ve hiç kendi fikrimi
2 milyon, 3 milyon takipçisi var lan.
Karşılıklı gol Sparta konu.
katmadan çoğunluğa uymaya karar verdim.
Acı bu gelmiştir ama.
Roma Feyenoord maçına karşılıklı gol var.
Bu gelmiştir.
Sparta Prag Galatasaray maçına da 10 veya 10'dan fazla korner olur oynadım. Roma Feyenoord maçı çok kolay bir şekilde tuttu.
Evet.
Fakat maçın ilk 30 dakikası Galatasaray maçında tek bir korner bile olmadı.
Neyse ki kalan 15 dakikada 2 korner oldu da umutlandık. Sanırım futbolcular bahsimi gördü ve kale yerine korner çizgisini savunmaya geçti. Neyse, bir umut bekleyeceğiz. Belki bir mucize olur. Olmadı. Maç 6 kornerle bitti ve ikinci günde de elimiz boş döndük. Toplam zarar 200 TL'ye çıktı. Fakat hala daha 300 TL'miz. Yani 3 deneme hakkımız var. Olacak. İnanıyorum.
<laughs> Battık.
Döner yemek için biriktirdiğim paramın 200'ü birden uçunca uyku tutmadı. Bu parayı bir şekilde kurtarmalıydım. Bu yüzden gece NBA maçlarını oynamaya karar verdim. İlk
Aa işte o para emilir hocam.
iki elin günahı olmaz. Bu sefer tutarsa iyi bir seri yapacağımıza eminim. Yine kupondaş kısmına girip bir bildikleri
Bu ne amına, o ne ya?
vardı diyerek 500 kişinin oynadığı iki oranlı kupona 100 TL bastım ve maçları beklemeye başladım. Chicago maçı rahat başladı ve hiç heyecan yaratmadan kolay bir şekilde üst oldu. Aslında Utah maçı da gayet güzel başlamıştı. Fakat sonradan sayı atmayı bıraktılar ve 6 sayıyla üst kaçtı. Yine kaybettik. Üçüncü günde de kaybedince umudumu yitirmeye başladım. Artık pozitif bir heyecandan çok
Bence şu an 300 oynayıp iki katı yapmaya çalışsın. Zararını he böyle kaybediyoruz işte amına.
Evet.
negatif bir hırs haliyle
Eray
He.
iddia oynamaya başladım.
mentality.
Bu da benim mental işte.
Amaç milyoner olmaktan çıktı, bari paramı kurtarayım'a döndü. Paramı
Geri istiyorum.
Ama video olduğu için içerik gözüyle bakmaya devam edeceğim. Üçüncü günde kayıp 300 TL oldu. Hala tek bir kupon bile tutturamadık ve önümüzde iki hakkımız daha var. Bakalım neler olacak.
Bir şey vallahi oynamaya İlker yazmış bir de.
Dördüncü gün itibariyle kupondaş saçmalığından vazgeçtim ve kendi tahminlerimle oynayarak devam etmeye karar verdim. 2.60 orandan Kayserispor maçına 2.5 üst,
Oğlum bu 1.90 amına koyayım bu. Fazla bu zaten.
İstanbulspor maçına da Beşiktaş kazanır oynadım. Doğruyu söylemek gerekirse iki maçtan da emin değilim ama kaybedecek pek bir şeyimiz kalmadı.
Bu gelmez.
Akşamı bekleyeceğiz.
Beşiktaş kaybetmedi.
Aa, bir dakika.
Oran iyi.
Mental sağlığım ve odağım her eksilen 100 TL'de daha da dibe vurmaya başladı sanırım. Çünkü Beşiktaş maçını bugün sanarak oynadım fakat yarınmış.
Aa.
İçimde bir günde 10 kupon yapıp parayı kurtarma hırsı olsa da içerik için bekleyeceğim. Bir gün ara vermek bana da iyi gelebilir. Kayserispor Ankaragücü maçı güle oynaya üst oldu ve çok rahat tuttu.
O nasıl geldi ya?
Bu maçın tutmasıyla paramı alabilmek için öbür günün akşamını yani Beşiktaş maçını beklemeye başladım. Umarım negatif bir sürpriz olmaz ve Beşiktaş kazanır. Beşiktaş kazandı ve dördüncü günde
Zaten ilk fotoğraftan anladık biz kuponun geldiğini amına koyayım.
ilk kuponumuzu tutturduk. 100 TL ile başladık ve şimdi o para 260 TL oldu.
Bu gelme.
Yarınki oynayacağım parayla 520 TL olmasını amaçlayacağım.
Bu niye geldi amına koyayım? Bu gelmemesi lazımdı.
Ve 15. güne kadar böyle devam. Şimdi başlıyoruz işte. Dördüncü gün gelen kuponla motivasyonum tekrardan ilk güne döndü. Bu 100 TL'mde ilk virajı rahat aldım. Bunu bir seri haline getirmeliyim ve ikinci günde kazançla kapatmalıyım. Bu sebeple uzun uzun bültende gezindim ve kendimce kombinasyonlar denedim. Fakat bir türlü karar veremedim. Kupon tutunca kararsızlığım daha da artmaya başladı. Bir süre daha göz gezdirdikten sonra Milan-Atalanta maçını gördüm. Milan son zamanlarda Avrupa'da ve ligde kötü bir tablo çiziyormuş. Atalanta ise tam tersi çok formdaymış.
Bu gelir hocam.
Milan'ın 2 küsur oranının olmasından ve kendi evinde oynamasından dolayı bu riske gireceğim. Evet, maç başladı ve ben de büyük bir dikkatle izlemeye başladım. Bu arada bunlardan hangisi bir zaman...
Ben
Of.
Milan öne geçtiği maçta daha fazla direnemedi ve beraberliğe razı oldu.
Ya kanka Milan bu maçı yenemiyorsa gelmesin kupon zaten amına koyayım ya.
Böylelikle milyoner olma yolunda ikinci virajı alamadık. Toplamda 400 TL zarara ulaştık. Yarın için son bir mermim kaldı. Fakat artık umudum yok.
NT.
Bugüne kadar ya en çok oynanan kuponları referans aldım ya da kendi analizlerimle oynadım. İkisini de pek bir noktaya getirdiği söylenemez. Bu sebeple kalan son paramı canlıda anlık oynanan ve adını
Bu hangi ne bu amına?
Kanka bunu
Kolo
bile
Bone'ye sor.
kolo kolo.
okuyamayacağım maçlara bastım. Belki de fazla analiz yapmamak gerekiyordu. Yok, böyle de tutmadı. Ve tamamen sıfırlanarak milyoner olma hayalleriyle çıktığım yolda 500 TL zararla döndüm. Çoğunluğa uymayı da denedim, kendim analiz etmeyi de. Hatta az önceki gibi hiç takımları tanımadan acemi şansıma güvenmeyi de. Fakat bırakın 15 günü, ikinci gün ilerisine adım atamadım. Zaten söylendiği gibi iki oranda 15 gün üst üste tutturulabilecek kadar düşük bir oran değil. Sonuçta elindekinin iki katını veriyor kazanınca.
Adam battı amına, hani 10 milyon?
Ayrıca bu taktiğin olasılığını hesaplamışlardı bir yerde.
Pardon 100 milyon oluyorduk.
Ve bu taktiğin işlemesinin ihtimali binde 2 gibi bir şeydi. İşin özeti bu tarz saçmalıklara inanıp iki kuruş paranızı da kaybetmeyin.
Kanka biz bunu 3 kişi denedik. Bone, ben Mami. Ben
Kumardan uzak durun.
Evet.
4. güne kadar gelebildim.
Görüşmek üzere.
Kaça
Mami sen kaça
Ya olan benim.
kadar çıktın?
kadar geldin? He?
Abi ben Dory diyeyim mi?
He.
Kanka ben 2'den sonrasını göremedim.